Eraycığım kolay gelsin. Ne yapıyorsun?
Spor yapıyorum.
Ha, öyle
Ayaklarına ama otur sana.
öyle yatıyorsun, yattığın yerden kollarını oynatınca spor oluyor yani, öyle mi?
Evet. Hocam ne şey büyük semse verir misin?
Nasıl?
Büyük semse.
Büyük
Çapata.
tabanca. Vay, böyle spor yani.
Hı.
Ama sadece ellerin hareket ediyor.
Pa! Kalk kalk.
Böyle spor da yeni gördüm yani.
Hı?
Yoksa askerliğe alıştırma mı yapıyorsun?
Evet.
Yoksa askere mi gideceksin?
Evet.
Gerçekten mi? Vay, sevinsem mi üzülsem mi?
Anlamadım.
Sevineyim mi üzüleyim mi?
Ya ben öde açma kalacağım. Çok kalacağım ya Allah Allah. Geleceğim. Hani burada düğün yapacağız.
Hemen düğüne bağladın gene.
Eseme.
Ay, kaç gram eridin acaba o kol hareketlerinle? Şöyle koş, koşu hareketi yap, bir şey yap.
Ben mi? O bir çok konuşmak olmaz.
Hmm,
İki çok konuşmak olmaz.
hmm.
Ah.